Söyle güzelim, benim için söyle.
Lan büyüyüm, söz kurtaracağım lan seni bu batakhaneden. Ama şimdi söyle, candan söyle, al beni götür uzaklara Feyza!
Çok heyecanlıyım. Ne yapacağız?
Garson! Sanatçının programı kaçta bitiyor acaba?
İki, üç ve...
Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız.
Senin canını
Evleri göçtü neylim, köprüyü geçti neylim. Evleri göçtü neylim, köprüyü geçti neylim. Yüze dost, dala düşman, ben böyle dostu neylim. Yüze dost, dala düşman, ben böyle dostu neylim. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Yarim giymiş beyaz esya, cuma namazından gelir. Yarim giymiş beyaz esya, cuma namazından gelir.
Allah kahretsin ya. Çok özür dilerim, gerçekten çok özür dilerim. Normalde benim sesim güzeldir. Ama pek fırsatım olmadı, çalışamadım. Lütfen sevenlerim affetsin. Sevenlerim affetsin.
Lan ne yapıyorsun lan?
Oğlum Titanic gemisi batarken çalgıcılar çalmaya devam ediyordu ya.
Ee?
Batıyoruz mu lan şimdi? Kovulacağız mı biz? Yok arkadaş ya, bu ülkede müzikten para kazanmak imkansız. Keşke Avrupa'da da olsaydı. Adımda ne güzel saz olurdu.
Eagle'dır lan o Eagle. Saz ne?
Ey ey kara cahil. Macarca kartal demek. Ne oldu? Yarram! Şaşırdın. Macaristan Avrupa'da değil mi lan? Ha? Ne dedin? <laughs> İyice hazır cevap oldum çıktım ha. Oğlum kartal. Yapıştır. Oynayın la. Dayı kalk. Kalk. Oyna kalk kalk.